Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili boğalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım Ocak ayında kartlarımız sizlere neler söyleyecek? Ocak ayı genel tarot yorumunuzda neler var? Şöyle bir göz atalım. Aşk, iş, kariyer, sağlık, dost, düşman. Artık niyetiniz her ne olursa olumlamalar sizleri bulsun diyelim. Güzel bir ay sizlerin olsun arkadaşlar. Uyanlar sizlerin, uymayanlar evrenin. Olumlu ya da olumsuz. Her kelimeyi üzerinize almaya gerek yok. Üzerinize aldıklarınız, alıp kabul ettikleriniz sizlerin olsun. Bakalım. <clears throat> Bunu da alalım. Yani bakın, hem aşk hem iş anlamında güzellikler sizleri bulacak. <clears throat> Bay olun, bayan olun. Hakikaten böyle bir takım sorunları çözüme ulaştıracağınız bir ay sizi bekliyor diyelim. Bakın yüzükleri almış geliyor arkadaşlar. Yüzük hediyeniz var. Bu bir evlilik teklifi de olabilir. Gönlünüzü kalbinizi kıran bir kişi var ise bir gönül alma gibi durumlarda söz konusu olabilir. Yani yüzükleri almış, gönlünüzü almaya geliyor. Ayrıca bakın hayatınızda <clears throat> bakın güneş kart demek muradınıza, istek ve arzularınıza kavuşacağınız, tez vakte istek ve arzularınıza kavuşacağınızın temsilidir. Ee, lakin böyle birazcık daha sabırlı olmaz, olmanızda e, fayda var diyor. Aşk ile ve iş ile alakalı güzel gelişmeleriniz mevcut. Ciddi anlamda hayatınızda değişimler meydana gelebilir. <clears throat> Ya hakikaten bakın vazgeçme diyor, dileğin olacak. Şöyle <clears throat> vazgeçmek, her işi yakıp yıkma e, isteği, öfke ve kin, adavet beslediğiniz durumlar söz konusu olabilir. Ama ve lakin vazgeçmeyin diyor. Bir takım pişmanlıklar, bir takım <clears throat> olumsuzluklar, yani bayağı bir karmaşa ve kargaşa içerisinde görünüyorsunuz.
Öyle ya da böyle bir şekilde vazgeçme enerjisinde olabilirsiniz. Sakın vazgeçmeyin. Hayatınızda e, güzellikler namına ciddi anlamda değişimler olacak diyor kartımız, kartlarımız. Evet, şu aralar böyle her şeyi yıkıp yıkma isteği olabilir içinizde. Sanki etrafınızda alev <clears throat> topu gibi olabilirsiniz. Sakinliğinizi koruyun diyor. Her şey ama her şey yoluna girecek. Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Bakın, dileğiniz gerçekleşecek. Elinize geçecek küçük miktarda para, devlet ile ilgili de işleriniz hal yoluna girecek diyor. Evet, tez vakti dileğinize, muradınıza kavuşuyorsunuz. Ama lakin vazgeçmediğiniz sürece gerçekleştirmek istediğiniz her ne ise onun için şu aralar sanki bayağı bir çareler arıyorsunuz. Bu yolda gizli bir çaba sarf etmek, saklanan, bilinmeyen gerçekler. Yani bazı boğa burcu bay ve bayanları saklanan ve bilinmeyen gerçeklerin peşine düşmüş olabilir. Bunlarla alakalı bir takım çaba sarf ediyor olabilirsiniz. Gerçek olanın, asıl olanın peşine düşen bir kişi var gibi görünüyor. Gerçekleştirmek istediğiniz her ne ise bunun ile alakalı da çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Yani saklanan, bilinmeyen gerçekler, detaylar ortaya çıktı çıkacak gibi olabilir. Vazgeçmediğiniz sürece inşallah tez vakti dileğinize kavuşacaksınız. Muradınıza nail olacaksınız. Ocak ayı size uğur ve şans getirecek. Sadece bakın, Ocak ayında iş ile alakalı böyle hal ve yolunda gitmeyen durumları geride bırakacaksınız. Yani arkanızı dönebilir, artık böyle yeni yöne doğru yol alabilirsiniz. Yol kat edebilirsiniz. Size ağırlığı olan, yük olan her şeyden ve herkesten uzaklaşma kararı alacak aranızdan bazılarınız. Asıl dostu düşmanı da fark edebilir, birilerine karşı gardınızı alabilirsiniz. Ee, sanki böyle bazı boğa burcu bay ve bayanları bir dost olabilir, iş arkadaşı olabilir. Yani bir kişiyle de bir küslüğünüz meydana gelebilir diyor. Aşık olduğunuz kişiyle eğer ki aranızda bir küslük var ise bu küslükler son bulacak. Bakın, kupa ikilisi. Duygular şelale diyor. Hakikaten duygular şelale.
Boğa burcu bay ya da bayanısınız fark etmiyor. Sevdiğiniz kişiyle aranızdaki problemleri çözecek, sorunları aşacaksınız. Küslükler bitecek, aradaki buzullar eriyecek. Bir anlaşma yolunda ilerleyeceksiniz. Kalbiniz boş ise de güzel bir aşk ilanı, aşk itirafı gelebilir size doğru Ocak ayı içerisinde. Ayrıca karınız ya da kocanız ile alakalı böyle aşk ve meşk konularında şanslısınız. Sizi çok seviyor. Tabii ki sizler de karşılıklı bir denge. Kupalar havalanacak. O da sizi seviyor. Siz de onu seviyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Sizi çok seven bir karşı cinsiniz var. Hakikaten sizi çok seviyor. Vazgeçmesinin mümkünatı yok. Bakın eğer ki dileğiniz evlilik yolunda ise bekar olanlar, benim kalbim de sende, gözüm de sende diyor. Yüzükleri alıp gelecek. Bakın burada yüzük kartı geldi. Hemen burada da dileklerinize ve muradınıza nail olacağınız bir kart hemen akabinde geldi. İş ile alakalı, kariyer ile ilgili bir yükselişe geçeceksiniz. <clears throat> Bakın. Ama vazgeçmeyin diyor. Bakın. Hani sakın vazgeçmeyin. Her şeyi yakıp yıkma gelebilir içinizden. Ama vazgeçmediğiniz o an dileğinize adım adım yaklaştığınız zaman dilimi olacak. Bir şekilde öyle ya da böyle kesinlikle vazgeçme diyor. Dileğine kavuşacaksın. Sabırlı ol, sabret. Sabrınızın sonu mükafatlandırılacak ve selamet olacak. Üzerinizde kara bulutlar olabilir. Bu kara bulutlar inşallah dağılacak diyebiliriz. Bir aydınlanmalar olacak. Bakın gene söylüyorum, kesinlikle vazgeçmeyin. Sanki bu aralar çok istediğiniz o şey her neyse vazgeçme enerjisinde olabilirsiniz. Ama kartlarımız diyor ki çok istediğin o şeyden vazgeçme, sana verilecek. Nasip olacak. Yolunuz var, yolculuklarınız var. Ocak ayı içerisinde böyle gelim gidim olacak. Parasal anlamda güzel haberleriniz var. Bir takım sırlar evet olabilir ama herkes e, nasıl diyeyim bir şekilde örtülecek, örtünecek. Hayaliniz var. Evet, bu hayallerinize de kavuşacaksınız. Bakın e, ne kadar birbirini tamamlayan kartlar geldi ya. Kupa ikilisi, duygular, şelale ve aşk kartları geldi. Ee, hala gözü de kalbi de sizde. Hemen akabinde dileğinize ve muradınıza ulaşacağınız, kavuşacağınız kart geldi. Bakın burada da Hayallerinize kavuşacaksınız. Bakın erime, sizin için eriyip biten birisi var. Yüzükleri de alıp bu kişi kapınıza gelecek. Ya bu evlilik ile alakalı bir yüzük de olabilir, evlilik teklifi de olabilir. İmkansız durumlar var ise yarım elma gönül alma hesabı size bir yüzük, bir hediye de getirebilir. Hediyesi de olabilir. Hayalinize kavuşuyorsunuz aranızdan bazılarınız. Etrafınıza ışık saçacaksınız. Işığınızı etrafınıza saçıyorsunuz. Bir takım konularda pişmanlıklarınız olabilir. Bakın yani öyle ya da böyle bazı konularda maddi ya da manevi <clears throat> pişmanlık içerisinde olduğunuz bazı konular var diyor kartlarımız. <clears throat> Aşk hayatınız ile alakalı olabilir ya da ne bileyim geçmişle alakalı bir takım sıkıntılar olabilir. Bu sıkıntıların hepsini aşacaksınız ama aşılmayacak bir şey yok. Kesinlikle ve kesinlikle bu sıkıntıların hepiciğini aşacaksınız, selamete kavuşacaksınız. Sadece sabırlı olmanız gerekiyor. Sabırlı olduğunuz ve vazgeçmediğiniz takdirde hayalinize ve dileğinize kavuşuyorsunuz. Evet, bir takım sırlar, bir takım bilinmeyen gerçekler olabilir. Ya da ya üzeri örtülen konular. Bunlar tamamıyla maziye gömülecek. Bazı durumlarda tamamıyla maziye gömülecek olan e, gerçekler olabilir. Böyle olması herkesin hayrına olacak. Yani pişmanlıklarım var ama herkes e, yani her koyun kendi bacağından asılır hesabı. Herkesin sıkıntısı, pişmanlığı, özeli ya da sırları kendine. Tarihe gömülecek bu sırlar. Her kimde bir takım sırrınız var ise evet bir ara böyle sanki ortaya dökme eğiliminde olmuş olabilir ama sanki şu an tamamıyla tarihe gömecek gibi. <clears throat> Açılmamak üzere de kapanacak. Çünkü bunların sonuçları hiç hoş olmayacak. Ne gerek var, neden, niçin gibi düşünceler içerisine de girmiş olabilir. Yani bekar olun, evli olun, hayalinizdeki o şey evet olacak, kavuşacaksınız. Bekarlar sadece böyle yüzük ile alakalı, evlilik ile ilgili ilk adımı atabilirsiniz veyahut da hani böyle yolunuzu birleştireceğiniz, ciddi bir yolda adım atacağınız o kişiyle bir karşılaşmanız olabilir.
Şu an zaten hiçbir şeyden hoşnut değilim diyorsunuz. Bir hoşnutsuzluk var üzerinizde. Bir bıkkınlık, bir isteksizlik var. Bakın. Yani hiçbir şey istemiyorum der gibisiniz. Bu aralar hiç keyfim yerinde değil. Hiçbir şey ama hiçbir şey istemiyorum. Beni rahat bırakın, ne yaparsanız yapın diyor gibisiniz. Yalnız kalmaya ihtiyacınız var. Altın tepside de sunsanız istek ve arzularımı, ya bir yorgunluk var üzerinizde. Gerçekten böyle üzerinizde bir yorgunluk var. Öyle ya da böyle psikolojik ya da ruhsal yönden yorgun düşmüş olabilirsiniz, toparlanacaksınız. Bir muhakeme söz konusu olacak. Değer verdikleriniz ile şöyle bir gözden geçireceğiniz konular var. Fazla değer verdiğiniz kişilere karşı bir yargılama olabilir. Ya daha önceden yargısız infaz yaptığınız bir kişi ile alakalı da bir pişmanlığınız var sanki. Hani böyle olmasaydı gibi diyorsunuz. Her ne olursa olsun bakın gene kartlar konuşuyor. Bu kart kime çıkarsa aynı arkadaşlar. Yeter ki vazgeçmeyin. İsteklerinizden, arzularınızdan, hayallerinizden vazgeçme diyor üzerine basa basa, altını çize çize. Evet, hoş olmayan şeyler yaşanmış, yıpranmışsınız, yorulmuşsunuz, bir bezginlik var. Yanlış kararlar ve yanlış tercihler yaptığınız için şu an eh, bünyeniz hiç ama hiç iyi değil desem yeri. Pişmanlıklar evet görünüyor. Ama yapacak bir şey yok. Maalesef ki yapacak bir şey yok. Olan olmuş. Yani ne diyebiliriz? İmtihan. Herkes bir imtihan dünyasında. Önemli olan bu imtihan dünyasından layıkıyla yıkılmadan çıkabilmek. Yıkılmayacaksınız. Yıkılmadım, ayaktayım diyeceğiniz zaman dilimine giriyorsunuz. Çünkü bakın dileğiniz gerçekleşecek. Hem de kaç tane kart geldi biliyor musunuz? Hayaliniz gerçek olacak. Dileğiniz gerçekleşecek. Ee, güneş kartı zaten başlı başına tüm kartlar olumsuz dahi gelse güneş kartı olduğu zaman onların hepsini böyle içerisine alan, yutan bir karttır. Yani hayatınıza olumlamaları ve güzellikleri getirecek. Belki de evet hayatınız alt üst olmuş olabilir bazılarınızın ama altının üstünden daha güzel olacağını bilemeyiz. Gerçekten Böylesi daha da iyi oldu diyebilirsiniz. Her taraf bir toz, kir, pas içinde olmuş olabilir. Hepsi temizlenecek. Yeniden doğmuş gibi olacak. Hayallerinize, istek ve arzularınıza, e, dileklerinize kavuşacaksınız. Evet sevgili boğalar, baylar, bayanlar, benden size bir emoji, sizlerden de bana emoji gelirse harika olur. Kanalıma abone olmayı, zil seslerini de tüm yapmayı unutmaz iseniz diğer videolardan haberdar olmuş olursunuz. Hoşça kalın, dostça kalın. Bay bay.